O e, Necip'in baskısı şimdi çıkardı oradan topu. Çıkardığı yer Gedson'a. Gedson'un tek topu. Şimdi pas iyi yere. Dzeko aldı döndü.
Hocam, hocam.
Dzeko hocam bu kartı bu dakikada vermen lazım. Neden vermen lazım? Formadan çekiyor. Neden vermen lazım? Umut vadeden atak.
Verdi mi?
Vermeyecek. Biliyorum vermeyeceğini. Bak Dzeko aldı döndü. Bak şurada formadan o üç saniye falan tutuyor. Şimdi bu oyuncu bu pası verse biz üçe iki yakalayacağız. Bu umut vadeden atak olarak değerlendirilmeli ve bu dakikada bu kart çıkmalı. Artık onuncu dakikaya geldik. Hadi bir, iki, üçüncü, dördüncü dakikaları pas geçtin. Ama onuncu dakikada şu kartlar niye çıkmaz ya? Djiku aldı topu. Sol kanattan Ferdi gitti. Onun önüne iyi top attı. Ferdi, Tadiç yanında. Ferdi bekledi. Birebir de sıyrıldı. Orta pozisyonunda. Sıyrıldı Onur'dan. Şimdi pası yerden içeriye.
Haydi.
Şimdi Tadiç. Kes yerden Dzeko!
Gol!
Dzeko!
Dzeko! Edin Dzeko!
Tadiç!
Bravo Tadic!
Dzeko! bir sıfır.
Bravo Tadic, müthiş pas.
onuncu dakika.
Harikasınız.
Mükemmel gol.
Harikasınız.
Golü Ferdi'ye yazın. Bak söylüyorum, aradan Tadiç'i bir gördü ki.
Harikasın Ferdi.
Bakın inanılmaz bir boşluk vardı. Tadiç yerden Dzeko'yu aldı at dedi. Derbide bir sıfır öndeyiz.
Müthişsiniz, müthiş.
Ferdi, Tadiç, Dzeko.
Müthişsiniz.
Tertemiz ama başına dön.
Ferdi.
Bir, bir, bir tık geriye dön.
Müthiş. Arkadan gelen top da inanılmaz.
Djiku.
Djiku'nun pası da inanılmaz.
Bak Djiku'nun pası.
Tadic offside değil.
Burada offside var. Yok.
Yok canım yok.
Mükemmel bir koşu.
Tadic de pası verdiğinde çok geriden çıkıyor Dzeko.
Dzeko. Ya kalite.
Sadece dokunuyor kale alanı içerisinde.
Bakın net net. Çok kaliteli bir pas. Dzeko kale alanında bomboş.
Müthiş.
Ama rakiplerinden önce o koşuyor. Tadiç onun oraya koşacağını biliyor ve rakipten önce oraya o topu atıyor.
Tabii.
Gerçekten yani bu uyumdur, e, bu kalitedir, bu tecrübedir. Fenerbahçe derbide bir sıfır önde. E, Bu, bu gol önemli. Yani deplasmanda öne geçmek önemli. Çünkü Beşiktaş'ın baskılı, coşkulu, iştahlı bir e, tabii ki oyun başlangıcı vardı. Bunu kırmak, tribünleri biraz daha böyle e, sakinleştirmek adına bence bu gol çok değerliydi. Fenerbahçe'miz derbide ilk golü buluyor.
Top Crespo baskı gelince geriye döndü Djiku'ya. Djiku Cenk araya girdi. Top kaybını yaptık.
Samet kapat.
Cenk ceza sahası içerisinde yerde kaldı. Top da Djiku'da ama maçın hakemi penaltı kararı veriyor.
Şimdi Samet diyor ki o bana takıldı, ben ona dokunmadım diyor. Ee, burada tabii e, yani pozisyonun başında Djiku'nun geç kalan bir pası.
Evet.
Tabii burada ben
Cenk araya girdi orada. Djiku geriye doğru dönmek isterken Cenk'te kaldı top.
Samet'in müdahalesi var mı?
Cenk ceza sahasına girdi. Sonrasında Samet'ten sıyrılmak istediği anda Samet'in bir teması var pozisyonda.
Samet orada ayağını uzatıyor. Evet. Yani o teması aldığı anda o hücum oyuncusu o penaltı çalınıyor maalesef.
Evet.
Ee, ya burada Samet'in Djiku da gelmiş, yapmaması lazım.
Penaltı kullanacak Beşiktaş. Karşılaşmada yirmi ikinci dakikadayız. Sarı kart çıktı Samet'e, sarı kart çıktı Dzeko'ya.
Samet e, kart gördü. O pozisyonda hamlesinden dolayı gördü. Dzeko itirazdan gördü.
Evet.
Kaptan Dzeko. Şimdi penaltı kararı ile ilgili e, herhangi bir değerlendirme yapılacak mı? Yani e, diyor ki e, Samet o teması kendi yarattı yani ben bir hamle yapmadım. E, Cenk bana takıldı diyor. Samet'in orada ayağını ya o riskli müdahaleyi yapması.
Haydi Livakovic.
Chamberlain
Oxlade-Chamberlain topun gerisinde.
çıkaracak gibi hissediyorum ben.
yirmi dördüncü dakikaya da geldik. Oyun yaklaşık üç dakikadır durmuş durumda.
Bak köşeyi tutturursa çıkarır.
Livakovic
Köşeyi tutturursa çıkarır.
kalesindeki yerini aldı. Atilla Karaoğlan'dan işaretin gelmesini bekliyoruz. İşaret geldi. Oxlade-Chamberlain Livakovic kalesinde dikkatli. Köşeye gitti top. Livakovic köşeyi tahmin etti ama top maalesef ağlara gitti.
Evet yani zor yere gitti.
Çok zor. Yani evet.
Yani köşeyi tutturdu ama e, topa dokunamadı. Sert de bir vuruş. Chamberlain'den e, skorda denge var.
yirmi dördüncü dakikada Oxlade-Chamberlain'in penaltıdan kaydettiği golle
Şimdi tabii e, Samet'in, Samet'in, Fred'in, Dzeko'nun üç tane sarı kart gördük.
sakin olmamız lazım özellikle.
Bir pozisyonda gol yedik. Yani bize faturası ağır oldu bu pozisyonun. Çok zor çıkmaz. Yana ağlara gitmiş top.
Tabii tabii.
E, bir daha bu açıdan görelim.
Penaltı.
Ya uçurmuş adamı ya.
Tabii canım ya, uçuruyor adamı ya.
Ya bunu nasıl vermiyorsun?
Uçuruyor Szymanski'yi. VAR odasından bakalım bir uyarı gelecek mi?
Hocam topu topu kurtaran kim? Bana bunu söyle.
Szymanski.
Szymanski. Ee, rakibin abi gözünü seveyim ya.
Tabii canım ya, çok net ya, çok net ya.
Ya gözünü seveyim.
Çok net ya.
Bir şey söyleyeceğim. Topla bir alakası var mı Amartey'in?
Yok. Herhangi bir şekilde yok.
Ayaklarını yerden kesiyor mu?
Kayarak geliyor zaten. Ayaklarını da yerden kesiyor.
Ya peki bir hakem
Hay topa önce dokunuyor zaten Szymanski.
hakem Allah aşkına ya Atilla hocam ya
Atilla Karaoğlan VAR odasıyla görüşme halinde. VAR odasında Özgür Yankaya, Mustafa İlker Coşkun, Süleyman Özay üçlüsü var.
ya ben böyle bir şey görmedim ya. Gerçekten böyle bir şey görmedim ya. Neyi izliyorsunuz hala ya?
Evet, halen daha neyi seyrediyorsunuz acaba ya?
Ya ya kaç kere izleyeceksiniz abim? Ya gözünü seveyim. Yani gelişi kontrolsüz, topa dokunan Szymanski ayaklarını yerden kesmiş.
Evet.
Adamın topla hiç alakası yok. Hocam neyi izliyorsunuz orada ya? Niye uyarmıyorsunuz adamı ya?
Evet, izlemeye gidiyor Atilla Karaoğlan pozisyonu.
Ya gözünü seveyim. Eğer şu pozisyonu gerçekten
Atilla Karaoğlan pozisyonu izlemeye gidiyor.
VAR'dan izleyip vereceksen yapmayın abi hakemlik ya.
Tabii canım, yapmayın ya. Bir de önünde yani pozisyon hemen.
Ya gözünüzü seveyim ya.
Pozisyon hemen önünde.
Ya buna nasıl devam dersin ya?
Tabii canım.
Ya biz izliyoruz bak buradan.
Ya gözünü seveyim Allah aşkına ya.
Szymanski topu rakibinden daha önce topa müdahale ediyor Szymanski. Ve Bailey'nin müdahalesiyle yerde kalıyor.
Allah aşkına yani bak seminerlerde gösterilecek pozisyon ya.
Tabii canım ya.
Abi
Şimdi oyun alanına döndü Atilla Karaoğlan.
ya gözünüzü seveyim Allah aşkına düzgün hakemlik yapın ya.
İzledi pozisyonu Atilla Karaoğlan ve penaltı noktasını işaret ediyor. Yani hakikaten yani bu kadar yakınında olan bir pozisyonu VAR'a, VAR'a giderek vermesi büyük skandal.
Ya abi bu çok büyük skandal abi ya. Vermemesi skandal abi. Ya hakemliği bilmemek bu ya.
Ya uzak olursun pozisyonu anlarım ya. Neredeyse topun yanındasın ya pozisyonda.
Vallahi yazık ya. Bravo yani.
Pozisyonda ya topun yanındasın ya bak.
Abi o zaman siz hakem abi o zaman hep VAR yönetsin maçları.
Olacak iş değil ya. Vallahi olacak iş değil ya.
Hep VAR yönetsin ya. Yani hiç hakemin kararlarını biz burada e, konuşmayacağız o zaman yani. Sadece VAR'a bakacağız.
Tabii canım.
Böyle bir penaltı gördüğüm, yani son dönemlerde gördüğüm en temiz, en net penaltı. Yani sana göre, bana göre. Bak buraya iki tane Beşiktaşlı'yı oturtalım. Bu pozisyona penaltı derler.
Tabii canım.
Çok net söylüyorum sana.
Haydi Kıvanç altmış iki.
Haydi penaltı altmış üçüncü dakika.
Bitti. altmış üç olduk.
Tadiç dakika altmış üç. Öne geçme şansı bir kez daha Beşiktaş derbisinde. Fenerbahçe adına Tadiç topun başında, kalede Mert dikkatli. Tadiç geldi. Tadiç geldi. Tadiç geldi. Sakin geldi. Sakin geldi. Tadiç!
Tadic!
Öndeyiz yeniden. Çok sakiniz.
Bravo. Bravo Tadic.
Çok sakin. İnanılmaz soğukkanlı geldi. O kadar klas vurdu ki Mert'i bir yere, topu bir yere gönderdi. Şimdi iki bir öne geçtik. İkinci yarıda hangi dakikada gol gelecek diye bekliyorduk. Yani o kadar üstündük. O kadar pozisyonumuz var. Çok klas bir penaltı. Yani bu top, bu top çıkmaz.
Elle oynama var mı yok mu diye o kontrol ediliyor diyor.
Peki burada hakemin sence izlemesi daha sağlıklı değil mi?
En sağlıklı konu, en sağlıklı olan konu kesinlikle o.
Bence penaltı. Yani el kesinlikle normal konumunda değil.
Tabii.
Ee,
Şu an pozisyon izleniyor.
izleyecek.
Evet, yine izlemeye gidiyor Atilla Karaoğlan pozisyonu.
Penaltı hocam yani
doksanıncı dakikadayız. Atilla Karaoğlan pozisyonu izlemeye gidiyor.
çok net penaltı. Yani mutlaka o da bizimle aynı fikirde olacaktır. Çünkü el kesinlikle doğal konumunda. Ele bakar mısın?
Tabii canım ya, doğrudan açık. Vücuda yapışık değil.
Aynı oyuncu mu? Gene mi?
Beyli.
Ha, Bailey mi?
Beyli. Şu an pozisyonu izliyor karşılaşmanın hakemi.
Yani bak.
Atilla Karaoğlan monitörün hemen önünde.
Abi ele bakar mısın şurada? Topun geçmesini engelliyor mu el?
Tabii canım. Topun, ay, topun zaten yönü değişiyor oraya çarptıktan sonra.
En kötü açı da bu bak. Bu kafaya yapışıyor.
Tabii.
Bu, bu çok net. Bak bu, bu çok net. Böyle gelmiş oyuncu topa yani.
Tabii. Ya voleybolda file önünde tam bloklarsın ya.
Bloklamış.
Aşağı yukarı ona benzer bir pozisyon. Yani orada tabii voleybolda sıyırır gider ya top arkaya. Ona benzer bir pozisyon bu.
Bakalım yani.
Şu an izlemeye devam ediyor Atilla Karaoğlan pozisyonu. Bakalım ne yönde bir karar verecek Atilla Karaoğlan.
Ya elin hareketi niye öyle abi?
Şimdi oyun alanına döndü Atilla Karaoğlan ve beyaz noktayı işaret ediyor elle oynama gerekçesiyle Atilla Karaoğlan.
Abi başka ne diyebilir ki ya?
Peki sarı kart çıkacak mı?
Yok.
Beyliğe çıkmaz değil mi?
Çıkmaz. Sarı kart çıkmaz.
doksan artı bire de girdik bu arada. doksan artı bire de girdik bu arada.
Yani bu pozisyonu da mesela herhangi bir bakar ele bak.
Szymanski'nin kale alanına yaptığı orta, Bailey'nin el... Ya bu arada bunu da görmesi gerekiyor. Yani bak şimdiki deminki açıdan dikkat ettim. Ben hep e, Bailey'nin hamlesine bakmışım. Yine hakemin önünde olan pozisyona.
Evet.
Yine hakemin önünde olan pozisyon.
Tadic. Szymanski bu penaltıyı da o yarattı yalnız.
Evet.
İki penaltıyı da o kazandırmış oldu. doksan artı bir tabii ilave süreyi falan hiç göremedik. Üç tane var incelemesi var. İki penaltı, bir kırmızıdan sarıya döndü. Ee, bu on on iki bekliyorum ben de.
on on iki olabilir ha.
Daha doksan artı birde on bir geldi. on bir geldi. İlki oynanmadı. Tadic topun başında doksan artı iki. Dušan Tadic Fenerbahçe için üçüncü gol şansı. Tadic, Mert dikkatli. Haydi Tadic. Kaleci aynı yere vurdu. İkinci şans yine Mert. Yine Mert. Yine oyunda tuttu Beşiktaş'ı. Tadic penaltıyı da kaçırdık. Şimdi Dzeko doksan artı ikideyiz. Crespo orada araya girdi. Topu kazandı. İki kişinin arasından çıkamadı Crespo. Ama şimdi top bizde kaldı. Eksik yakaladık savunmayı. İsmail gidiyor. Sağ taraftan müthiş bir koşu var. Cengiz'in önüne atar mı? Atmadı İsmail. Sonuna bıraktı. Batshuayi'nin açısı daraldı. Cengiz yeniden geldi. İsmail yanında Batshuayi çekti. Batshuayi bıraktı. İsmail açılar. Bir daha Batshuayi var.
Yine bir daha Batshuayi.
O pas güzel yere. Szymanski!
Szymanski!
Bitti maç! Bitti bu!
Müthiş gol!
Bitti bu! Szymanski!
Szymanski!
Kapattı kapıyı.
Müthişsin Szymanski, harika gol! doksan artı altı Szymanski.
Szymanski. Bitti bu iş.
Bravo, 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 bravo.
Bu, bu nokta yakıştı maça. Bu nokta yakıştı maça.
İnanılmaz deplasman tribünümüz şu an harika bir şekilde
Szymanski coştu be. Biz de burada coşuyoruz. Serhan çok önce kopmalıydı.
golü kutluyor.
Çok.
doksan artı altıda maçta durumu üç bire getirdik.
Çok önce.
Szymanski.
Ya bizi burada strese soktular ya.
Evet.
Ya biz bu maçı da erken koparırdık Serhan.
Tabii canım, ilk yarıda koparırdık ya.
Neler dört beş olurdu ya. Neler kaçırdık ya.
İlk yarıda koparırdık maçı. Bu arada yani golden önce de Crespo'ya sarı kartlık yine faulü var Necip'in.
Yine mi Necip? Kart görmeden mi bitiriyor?
Tabii tabii yine Necip. Evet.
<laughs> Yalnız Batshuayi'ye asist yazalım.
Kart görmedi ama Batshuayi Szymanski'ye tabii.
Szymanski'ye bak be. Bu topa da herkes böyle vuramaz. Pardon, e, asisti İsmail'e yazıyoruz.
İsmail'e yazıyoruz. İsmail'in pası Szymanski sadece ayağını çeviriyor.
Kusura bakma.
Yani orada hazır bekliyor.
Buna Mert hiçbir şey yapamaz abi. Hiçbir şey yapamaz.
İsmail'in pası Szymanski.
Mükemmel. Tam bir Szymanski golü değil mi ama?
Tabii tabii.
Jeneriklik değil mi?
Tabii tabii. En sevdiği.
Defalarca izlesen doyar mısın?
Tabii. Müthiş. Tam direğin altına harika.
Doymaz, doymaz. Kimse doymaz.
Mert aslında ona da yetişmeye çalışmış ama artık burada çaresiz.
Of, yani anlamsız bir stres yaşadık Serhan.
doksan artı altı.
Yani çok daha farklı bitebilir. Yani üç birden çok daha farklı bitebilirdi. Ya Beşiktaş'ın kaleyi bulan şutu bir.
Evet. Necip sarı kart gördü bu arada.
Penaltı başka. Aa, hayret, inanılmaz.
Hayret. Bunu aslında son dakika haberi olarak vermek lazım.
O <laughs> o, o orta sahada pozisyon başındaki faul için mi? Basma için mi?
Muhtemelen.
Evet ama ben yani helal olsun doksan artı beşe yediye kadar dayandı.
İtiraz da olabilir ama bilmiyorum da.